Evet gençler, dersimize başlayabiliriz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyur Büşra.
Süleyman Çelebi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Süleyman Çelebi nereden çıktı?
Kitabının adı nedir?
Süleyman Çelebi'nin hayatını okuyorum.
Güzel mi?
Evet, yaptığı eserlerden falan bahsediyor.
Senden sonra ben de okuyabilir miyim?
Tamam.
Gençler, Süleyman Çelebi 1346 yılında Orhan Gazi döneminde doğmuştur. Aynı zamanda Şeyh Edebali'nin torunudur. Bilgili tavırlarıyla Padişah Yıldırım Beyazıt'ın dikkatini çekmiş ve yapımı 1399'da tamamlanan Ulu Cami'ye imam olarak atanmıştır. Ünlü eseri Vesiletün Necat'ı getirildiği bu dönemde yaşadığı bir olaydan etkilenerek kaleme aldığı biliniyor. Arkadaşlar, söylenceye göre Süleyman Çelebi, Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden pek bir farkı olmadığını söyleyen İranlı bir vaizeyi içerleyerek Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden üstün olduğunu dile getirmek amacıyla Mevlidini kaleme aldı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
İslam dini için önemli katkılarda bulunan Süleyman Çelebi 1422 yılında ölmüştür. Türbesi ise Bursa'dadır. Mutlaka ziyaret etmenizi isterim. Umarım sorularına yanıt olmuştur Büşra'cığım.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, dersimize geçebiliriz.